Yanımda özellikle etin kalitesiyle alakalı bizlere güzel detayları aktaracak, sağlıklı etin, hijyenik etin ne şekilde olacağını, en doğrusu hayvanın hangi bölgesinden olduğunu bizlere aktarımını yapacak genç işletmecimiz Hüseyin Üzül Beyefendi ile tanıştıracağım sizlere. Hüseyin Bey, programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
Bizleri burada ağırladığınız için iyiyiz. Teşekkür ederiz. Hüseyin Bey, kaç yıldır bu sektördeyiz? Maceramız nasıl başladı? Biraz bilgilendirir misiniz?
Bu sektörde otuz yıldan beri bu sektördeyiz. Daha doğrusu babamız bu sektördeydi. Sonra biz devraldık. Biz yönetiyoruz, başındayız.
Peki buraya gelen tüketicilerimiz neler tüketebiliyorlar? Ürün yelpazemiz nedir?
Ürün yelpazemiz, e, etlerimiz, sucuklarımız, tavuklarımız, sakatat çeşitlerimiz. Bunlar yani genel olarak.
Et ürünleri ve şarküteri ürünleriyle devam ediyoruz hayatımıza ve projelerimizi hayata geçirmeye. Peki benim merak ettiğim, biliyorsunuz et konusu herkesin aklında oldukça sıkça soru işareti bırakan bir konu. Et taze mi, günlük mü, ne şekilde üretiliyor, nerelerden geliyor, kesilen hayvanın veteriner hekim kontrolleri yapılmış mı, sağlık kontrollerinden geçmiş mi? Siz bu e, ilerlemeyi ne şekilde kaydediyorsunuz? Sağlık kontrollerini ne şekilde sağlıyorsunuz?
Genel olarak etlerimiz Güneydoğu'dan geliyor ama besili mal bizde de kalıyor. Biz kendimiz de besicilik yapıyoruz. Bunlar belediye mezbahanelerinde kesiliyor zaten, veteriner kontrolünden geçiyor. Zaten damgasız et alınmıyor. Sağlıkçılar da genel olarak sürekli geliyor kontrola, belgelerimiz de var zaten. Sürekli kontrolden geçiyor.
Bütün etlerimizin raporlu onaylı e, sertifikaları var, mevcut diyoruz. Peki benim merak ettiğim bir diğer konu, sizce hayvanın dişi olanı mı, erkek olanı mı en sağlıklısı, en doğrusu ya da en kalitelisidir?
Erkek daha tercih ediliyor. Niye diyeceksiniz? Çünkü dişi hayvan doğum yapan bir hayvan. Yani onun için başka bir nedeni yok.
Sizler buraya gelen tüketicilerinize ne gibi ayrıcalıklar sunuyorsunuz?
Yani bu konuda şöyle yapıyoruz. Ee, mesela müşteri geldi, et istedi, aldı, kıyma çekti. Biz bunu köfte yapabiliyoruz. Adana kebabı içi hazırlayabiliyoruz. Lahmacun içi hazırlayabiliyoruz. Bu ayrıcalıklarımız var. Çok böyle e, eğer işimiz yoksa pişirim de yaptırabiliyoruz.
Her konuda tüketiciye destek çıkıyoruz anladığım kadarıyla. Peki evlere servisimiz var mı?
Evlere servisimiz de var. on bir tane paketçimiz var. Hani telefon açmayla paketin ulaşması bir beş dakika sürüyor.
Yani bizler burada hem kaliteli hem de hızlı bir e, işletmede bulunuyoruz ve bu şekilde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Peki ileriye yönelik hedeflerinizde şubeleşme var mı ya da ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
İleriye dönük e, hedeflerimde şubeleşme var. Hani bir iki üç tane daha düşünüyorum aynı bu işletme gibi.
Daha iyi hizmet vereceğiz.
Kesinlikle ben de inanıyorum. Şubeleştikçe her yere ulaşacaksınız ve herkesin hem cebine hem de kalitesine, sağlığına uygun ürünleri onlara sunmaya devam edeceksiniz. Vermiş olduğunuz bilgiler için ben teşekkür ediyorum. Ekran başındaki izleyenler sizlere ulaşmak isterlerse nerelerden takip edebilir, nerelerden iletişime geçebilirler?
Sosyal medyadan ulaşabilirler. Zaten orada telefon numaramız, adresimiz, açık adresimiz, her şey var.
İletişim bilgilerimiz sosyal medya platformlarımızda mevcut diyoruz. Yoğunluktan fırsat bulup herkese dönüş yapmak içimizden gelen en güzel çalışma prensiplerinden bir tanesi. Vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere teşekkür ediyorum ben. Son olarak ekran başındaki izleyenlere sizlerin aktarmak istediği bir şeyler varsa onları da alalım. Sonra da röportajı sonlandıralım.
Sağlıklı ve e, hesaplı tüketim için sizleri buraya davet ediyoruz. Teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz bilgiler için ben teşekkür ediyorum. Önce kendi adıma, sonra ekibim, sonra da ekran başındaki hem Türkiye hem Avrupa izleyenler adına. Evet efendim, görmüş olduğunuz gibi sizlere yaptığı işlerle şu anda burada isminden sıkça söz ettiren, özellikle de hem kaliteli hem hesaplı tüketimi sizlere sunan bir işletmeciyle tanıştırdım. Anlat Bakalım Türkiye ekibi Adana'da tekrar sizlerle olacak. Hoşçakalın.